Korkarsınız tabii.
Çıplak elle vuruyorsun ama. Amına koyayım.
Küfür yok.
Bir dakika. Oy. Esnemiyor da başka ne?
Ya kardeşlerim ya.
Abi olay ne burada?
Abi olay Burak'ın mallığı.
Şu an.
Kablolar sargı değil.
İki tane sopa getirmiş, amına koyduğum kıracağım diye. Kırılmaz bambu, esniyor.
Hayır ama bak. Sen bunu kırarsan bunu daha kalınını kırdın.
Ayağını kırarsın. Ya ben onu kanlı bunu kıramam diyorum. Hasta mısın? Kıramam, kıramam. Mal mısın oğlum? Vallahi sinirleniyorum ya. Kıramam diyorum.
Ahmet hocam Allah için bunu kıramaz mı ya?
Ben kırarım.
Ya sen kır, tamam abi, sen de kırarsın. Amına koyayım kırın üçe bölün de kurtulayım ya. Vallahi kır, ayağınızı da kırın. Vururken altınıza sıçın. Ağrıyor. Ay.
Ben yerinde olsam balyozu alırım kırarım. Oh.
Abi yok balyoza da.
Sen sağdan selamet.
Adamlar bundan iskele yapıyor ya. Bu salak kıracağım, ayağı kırılacak. Üç hafta yarak gibi.
Abi bak samimi söylüyorum bak zaten çatlamış şuna, sen bunu kır.
Tamam babacığım. Gel babacığım.
Ben alışkın değilim.
Yok alışıksın.
Ahmet hocam Allah için yap da kurtulalım ya. Bir tane vur.
Gel gel. Gel.
Ay! <laughs>
Gel gel. Gel. Gel gel. Allah'ın seversen vur. Yavaş yavaş.
Lan beni deli etme.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Yemedi. Ahmet hocam bak gel vur şuna ya.
Hayır orada değil, gel burada vuracağım bunu.
Gel abi gel. Git gel abi.
Ahmet.
Ona değil ona değil.
Bak.
Gel abi.
Vallahi bununla döveceğim sizi en son ya.
Rahatsız Ahmet Hoca.
Yo incesini, kalınını deneyeceğim ama.
İnceden başlayalım.
<laughs>
Ya hadi hadi, bak kırdıracak mısınız?
Gel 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 gel. Kırsın da bir.
Ya kır oğlum aslan, benim işim var ya.
Ay şey kıracak, Ahmet Hoca kıracak.
Kıramaz abi, kırdın kabul et ya. Aldık vallahi inanıyoruz kıracağına ya. Hadi abi.
Tamam siz bilirsiniz, siktirin ama.
Aynen kırdın abi.
Nerede benim elcik?
Kırmasın mı Ahmet Hoca?
Oğlum sen niye Ahmet Hoca'yı sakatlamak? Bak şey yapalım, o Van Damme filmi gibi ben sade vurayım, sade blok al, tamam mı?
Yok yok ben, ben anladım onu da.
Bir dediğim at bloğunu al abi.
Ben yapamam.
Bloğunu al bak. Ey, doğru al bloğunu.
Ya ya <laughs> ya.
Al al. Çok sert vurmayacağım, emin olsun.
Tamam.
Ey bloğunu al. Ey bloğunu al. <laughs> Ya abi hayır.
<laughs> Tamam tamam tamam. Kırılmaz kırılmaz.
Onu diyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Ahmet Hoca kırabilir diyorsanız yorumlara yazın.
Ya Ahmet Hoca kırar kırar.
<laughs> Eşeğin sikinim kırar.
Kırar evet. Ha, kırar kırar. Herkes kırar da.
Body shot, neyse bugünkü ana videomuz body shot, <laughs> body shot challenge.
Öyle bir challenge da yok. Az önce götünden uydurdum. <laughs> Yani abi,
<laughs> Abi kaç yumruk? yirmi yumruk.
abi sekiz yumruk.
yirmi.
İşim var, gücüm var hadi.
yirmi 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 yumruk. Dayanabilirsem bir sonrakine beni alırsınız ortaya.
Tamam. Tamam alırım alırım hadi.
Ahmet hocam gel şuna bir yirmi on yumruk at. Cemil abi iki yumruk senden.
Cemil abi gel bana bir iki vur da bundan kurtulayım ya. Bu adam vallahi öldüreceğim diyorum ya.
Gel Ahmet abi sen de eldiveni giyin de Ahmet abi.
Gel abi.
Abi toplam yirmi tane.
Gel abi. Abi bana vur, karşılıksız sade bana vuruyorsun. Sıfır risk abi.
Abi iki tane hakkım var.
Ahmet Hoca vursun ya.
Tam Ahmet Hoca'nın Tamam ben de vurayım.
Abi sen de vuracaksın abi. Bu da antrenman.
Ahmet Hoca'nın yedi hakkı var. Kaç hakkı var? sekiz mi oluyor?
Ahmet Hoca'nın yedi medi hakkı.
sekiz hakkı var. Benim on, senin iki. Gel abi. iki tane açılışı yap sen.
Oğlum salak mısınız? Dörtten sonra kusacağım zaten. Boşuna.
Tamam. beş beş olsun hadi on beş.
Hadi vur lan.
Abi sen açılış yap, ben en son yaparım.
<laughs> Sikeceğim.
Hayır abartmadan. <laughs> Hayır önce bir.
<laughs> Gel Ahmet Hocam. Gel. Cemil abi iki tane sen vur da.
Sen sen abi.
Tamam.
Küfür yok.
Kaç oldu? Üç oldu. Gel.
Sekiz oldu.
Üç. Gel buraya, ortaya gel. Kaçma. Ağacı ağacı kaçma. <laughs> Dört. Beş. Ahmet hocam gel.
Ahmet hocam ben de vuracağım. Ona göre altına sıçırtırım.
Bana vurmayacaksın zaten. Ben, ben...
Ben vurmayacağım. O zaman efendi vur.
Ahmet hocam ağzına sıç. Korkma. Biz bundan korkar mıyız? Korkmuyoruz.
Korkarsınız tabii.
Çıplak elle vuruyorsun ama.
Ne yapayım?
Kaburgama vurdun.
Daha vicdan.
Hile yok ama arkadaş.
Ağlayacak ama.
Vicdan.
Şike,
Ağacı.
Ağlama, ağlama.
şike var ama ha. Ben sana söyleyeyim.
Hadi.
Bak elini oraya koyuyor.
Ağlama. Yapıştır.
El.
<laughs>
Ahmet hocam yapıştır. Yapıştır Ahmet hocam.
Yavaş Ahmet hocam.
Yapıştır. Allah'ın sana da gelecek.
Korkuyor.
Ya vursana, saymam.
Allah'ını seveyim.
Saymam, vursana. Ahmet hocam sana da yapacak.
Vur biraz dur.
Bana bugün vuramaz.
Tam vur hadi.
Bugün değil işte. Sıçtırıyor. Son iki.
Beş oldu lan, sikerim belanı.
Son iki.
Hayır. Başım ağrıdı.
Cemil abi gel.
Gel Cemil abi.
Cemil, Cemil abi gel gel iki tane.
Gel Cemil cümlemiz.
Cemil <laughs> Bileğim var bebeğim. Ne oldu?
Bileğim.
Ne oldu?
Bir şey olmadı biraz abi.
Ben zaten vuramam.
Öyle değil yan abi. Tam böyle bütün vücutla vur ama taşa vurma.
Tamam tamam biliyorum.
Gözünü severim. Yani.
Kolaydan gidiyor.
Dur kaçıyor abi, değil mi? Gel. Sen daha.
Vallahi osuracağım.
Psikopat ya.
Gel. Helal sana be.
Ne helali lan? Dur dur tamam. Oh şimdi
Helal be. İyi dayandın ha. Kaç oldu? on beş.
saymadım da yani çok iyi değilim ama <laughs> onu söyleyebilirim.
on beş net vardı.
Şimdi ben eldivenimi giyip geliyorum.
Ne hayırdır? Yok yok. Niye?
Sana işte.
Bir sonraki videoda.
Hayır hayır.
<laughs> Bir yaptırma. Ben yapacağım demedim ki.
Helal delikanlı kardeşim.
<laughs> Ben yapacağım demedim.
Hadi hadi.
Vallahi ben.
Ya hadi ya.
Ahmet Hoca da sonraki.
Ahmet Hoca altına sıçar hadi.
Sonra değil şu an, bir sonraki zaman.
Hayır abi ya video. Giy şunu. İstersen çıplak hadi.
Ya.
Hadi.
<laughs>
Abi hadi valla. Hadi. Hadi hadi. Abi bu. Hadi. Abi lütfen.
Abi.
Abim gel şuraya. Abim efendi gibi gel şuraya. Abim hadi. Ha tamam. Sekiz, sekiz tane vuracağım. Söz başka.
Yemin et.
Yemin olsun. Sekiz. Başka yok.
Bileğin acımasın ama.
Şey.
Ama bileğin acımasın.
<laughs> Yok acımayacak.
Bileğin acımasın.
Acımayacak. Tabi içine sünger de koy.
<laughs> Dur.
Kalk biraz koç. Yalan söyleme.
Amına koyayım.
Küfür yok.
Tamam tamam.
Küfür yok. Küfür yok.
Kaç oldu?
Tokat.
Kaldır, kaldır.
Dur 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 dur.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır.
Nefes alacağım, dur.
Tamam. Hadi.
Aa! Aa!
Son hakkım abi. Onu da düz yumrukla harcamak istiyorum. Eline sağlık.
Nefes alamıyorum.
Yalan <laughs> Şimdi bir dakika.
Kramp girdi.
Tam işte. Ee, ee, ee.
<laughs> Abi abi acıdı. <laughs> Acıdı.
<laughs> Hiçbir şey olmaz. Hak etti abi. Hiçbir şey yok. Bir de bunu kıracağım diye. Bunu abi şuna bak, ağırlığa baksana. Bunu nasıl kıracağım? Mümkün değil.
Arkadaşlar Ahmet Hoca bunu kırabilir diyorsanız yorumlara yazın.
Abi Ahmet Hoca kırar da ayağını da kırar. Aynı Şener Şen gibi. Yeme evet kırıldı.
Ya Ahmet Hocam Allah'ın için gel şunu kır ya.
<laughs>
Hocam gel gel. Gel şu adamlar bak sana söyleyeyim.
Gel.
Kırabilir diyor. Gel şunu kır rahatlayalım.
Ahmet.
Bak ben inanıyorum.
Aha.
Vallahi kırabileceğine inanıyorum.
Oğlum ekmek yiyorsun.
Tamam.
Ya siz aptal mısınız ya bu hıyarın videosu için? O... Şu kağıt mı sinirleniyorum? Ahmetciğim canım.
Ha?
Bak ekmek yiyorsun. Bodyguardsın sen.
Tamam abi bir şey demedim ben.
Baş, baş, başkanım burada.
Ne bir şey demedi.
Ha? Kırarsın ya, ben inanıyorum.
<coughs> Buradan birinizin şuradan.
Ben tutuyorum abi. Ben tutuyorum.
Hatta şöyle yapalım.
<laughs> Şöyle yapalım ne?
Şunu kaldırın bari de ayak oraya girer.
Şunu çekiyorum.
Aynen çek. Yani sizden ricam şuradan biri bastıracak sadece.
Ben bastırıyorum abi. Sen merak etme. Bak gör bebeğim nasıl kırılıyor. Hayır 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 lütfen.
Lan hayır dur dinle ya.
Bismillah ayağa gidiyordu ha.
Vay.
Kaydırdın, kıramadın o yüzden.
Abi.
Kaydırdın değil abi.
Ayağına vuruyordun ha.
Bununla kırılmıyor ya.
Abi bir bırakır mısın? Bir saniye ayarladım. Sakin.
Tamam canım sakin.
Sakin ol.
Sakin.
Bak baksana esniyor ya adam.
Esnemesi daha kötü bir şey oğlum, hasta mısın ya?
Abi senden istediğim şurayı sadece sık.
Tamam.
Tamam.
Oo bir dakika bir dakika. Oy. Oy yap, yapacağım. Bir.
Oha!
Yani ağladığına değmedi anasını satayım.
Oha!
İşte bu ya. Ağladığına değmedi. Ben yapar diyorum abi.
Kardeş yok. Arkadaşlar deneyerek kıramazsınız. Lan var mı?
<laughs>
Yapma abi bak.
Hocama ne vuruyorsun?
Hakikaten sanki Mustafa Allah'ıma yanlarsa
Arkadaşlar görüyorsunuz fake'miş.
Götü tuttu.
Zaten kırıkmış dayı.
Arkadaşlar.
Bak ya.
<laughs>
piç ettiniz dersi de anasını ben bak Mustafa vallahi billahi sen beni
Gördüğünüz gibi fake'miş dayı. İçi boşmuş.
Ya bir saattir diyor
anlıyorsun.
Ya.
ki.
Eğer bunu konuşturtma beni.
Bir saattir diyor bu kırılmaz.
Abi işin özünü söyleyeyim.
Konuşturtma.
Bugün Ahmet Hoca ishal. <laughs> Tekmeyi karnına yiyince sıçradı, bir götü tuttu farkındaysan. <laughs>
Şuradan gerisi işte bak.
Allah öbürünü de kıracak herhalde Ahmet Hoca.
Ya vallahi.
<laughs>
Sana zahmet bunu kurguda ilk ben kırıyormuş gibi yap. <laughs>
Ah. Eğer Ahmet Hoca bunu kırabilir diyorsanız yorumlara yazın.
Kırık olanı.
<laughs>
Kırık olabilir canım acıttı.
Lan tamam bırak beni.
Gel biraz sıçırt hocam.
Bırak lan adama ders vereceğim ya. Lan adam.
Abi ben gidiyorum.
Bırakın. Ha git.
Abi benden kurtuluyorsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Nerede benim şey? Lan bırak beni Mustafa. <laughs> Ders vereceğim Cemil abi.
<laughs> Videomuzun adı Ahmet Hoca nasıl sıçırılır?
Ha. Tamam bırakın ben.
Bir saatleri doludur, kıramaz. Bacağıma nasıl vurdu ya? Daha demin tekme attı ya. Çok kötü acıdı ya.
Ay canım benim.
Beyler. Şöyle hep beraber bir hamam günü yapalım diyorum. Size ama...
Tövbe adam
<laughs>
Ben ona varım.
ya. Vallahi ben yokum dayı. Hamam günü sonu pek hüsranla bitecekmiş gibi geliyor.
Niye?
Hamam günü beyler, bir hamam günü yapalım ya.
<laughs> Arkadaşlar umarım videomuzu beğendiniz.
Lan nasıl beğensinler, böyle video mu olur? İlkokul çocuğu gibi izleyici.
<laughs> Sen vurdun anasını, adama niye kızıyorsun? Kendin vurdu. Kıramaz dedin, adam tek vuruşta kırdı.
Ya
Gel canım.
Ahmetciğim acıdı mı?
içi bu.
Yok acımadı abi.
Acım.
Tek vuruşta çünkü.
Tek vuruşta ben şöyle arkadaşlar, eğer deneyerek böyle vurduğunuz zaman kafanız daha çok ağrır.
Tek.
Sert vuracaksın.
Ama aynı anda vücut ağırlığıyla beraber bütün hani low kick'i çaktığınız için özür dilerim Tunç hocam lütfen, tamam tamam özür dilerim özür dilerim tamam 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 özür dilerim.
Oğlum yüz kilosun, biz çöp gibiyiz. Şimdi bana. Lan oğlum bak Allah sakallı yaptır Ramazan.
Kendinize iyi bakın. Ee, şimdi Mustafa'cığım YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Burak Bey'i takip etmeye devam ediniz. Ben Cemil abiyle dersim var. Lütfen sahneyi boşaltın. Herkes yerini biliyor. Mustafa yeter artık. Allah'ıma vuracağım.
Ben ne yapayım, ben video çekiyorum.
Tamam çekiyor da fırsatı değerlendiriyoruz.
<laughs> Abi, bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Görüşürüz.
Vallahi gelecek sefer Mustafa'yı da döveceğim. <laughs> Zaten YouTube